Sağ ol be Recep kardeş. Kaç gündür işini gücünü bıraktın, benim derdime düştün. Hakkını ödeyemem.
Ha, arkadaşlık öldü mü?
Sev dedim sen sev beni, sevsen ne olurdu? Al dedim şu gönlümü, alsan ne olurdu? Nazlanma, nazlanma, fazla naz bıktırır. Benim ol bana gel sarıver, seviver desen ne olurdu?
Sev dedim sen sev beni, sevsen ne olurdu? Al dedim şu gönlümü, alsan ne olurdu? Nazlanma, nazlanma, fazla naz bıktırır.
Benim ol bana gel sarıver seviver desem ne olurdu?
Oho, oh, oh. Doldur aşk kadehini, içip sarhoş olayım. Öyle sarhoş et ki aşkımı bulayım. Çektirdin çok çektirdin aşkın yollarında. Alsın Rabbim canımı senin kollarında. Al canımı ya Rabbim onun kollarında.
Hadi hadi hadi.
Geçtin bu yollardan yine geçeceksin. Ne ektin ise bir gün onu biçeceksin. Aldanma, aldanma, dünya halidir bu. Aldın benim ahımı, sen de seveceksin. Geçtin bu yollardan yine geçeceksin. Ne ektin ise bir gün onu biçeceksin. Aldanma, aldanma, dünya halidir bu. Aldın mazlum ahını, sen de seveceksin. Oho.
Of, of. Daha dün bir çocukken sevmek nedir bilmezdim. Karşıma çıksaydın önünde eğilmezdim. Çektirdin çok çektirdin aşkın yollarında, alsın Rabbim canımı senin kollarında. Al canımı ya Rabbim onun kollarında.
Ee, işte böyle eski dost.
Başka bir emriniz var mı efendim?
Sağ olasın.
Hesap beyefendi, kapatıyoruz. Hesap dedik beyefendi.
Peki. Allah Allah. Ha, paramı çalmışlar.
Aha, biz bu ağızları yemeyiz. Senin gibilerini çok gördük.
Yok be kardeşim, gerçekten paramı çalmışlar. İnanın ki paramı çalmışlar.
Uzatmayın da hesabı ödeyin.
Müsaadenizle efendim. Bir dakika. Ne oluyor burada?
Hesabı ödemiyor abi.
Biz ödetmesini biliriz.
Çalınmamış olsa, param olsa ödemez miyim?
Paran yoksa ne diye geliyorsun?
Yalan mı söylüyorum be?
Durun bakalım. Mesele nedir? Anlat bakalım.
Hesabı ödemeyen bir serseri Kemal Bey. Paramı çaldılar diye numara yapıyor.
Ayıp değil mi be? Delikanlı adam neden yalan söylesin?
Yanındaki adam çalmış olmasın?
Olabilir. Rahat bırakın delikanlıyı. Ziya Bey, bu delikanlıyla ilgileneceksiniz. İşlerini halledinceye kadar muhasebeye yardım etsin. Geceleri de misafirhanede kalsın.
Emredersiniz.
Tanıdım seni, yaramaz kızım benim.
Baba, hani bugün beraberdik?
Çok işim var kızım.
Ya, anlamam, söz vermiştin. Sizin ne işiniz var burada?
Gazete, dergi satmaktan iyidir.
Tanışıyor muydunuz?
Biraz. Hadi baba gidelim. Hadi.
Buyurun içeride konuşalım.